iki bin on üç model e, Renault Megane üç Hatchback Icon paket aracın TomTom orijinal ekrana geri görüş kamerası aktivasyon ve montajı yaptık arkadaşlar. Kameramızı test ediyoruz. Ekranımız geliyor. Geniş açı H D balık gözü kameramız. Direksiyon dinamik kılavuz çizgilerimiz çalışıyor. Direksiyona duyarlı. Sağ ve sol ayrı olacak şekilde. Geriden çıkarıyoruz. Orijinal şekilde bekleme süresi var. Sonra ana ekranımız geliyor. Ana menümüz gelecek şimdi. Geldi. Ayrıca aracın gizli özelliklerini de açtık. Açılan özelliklerin detaylarına ekteki broşürden sayfamızdan bakabilirsiniz. Hayırlısı olsun. Şimdi alarm devreye girecek. Orijinal alarmımız. Kumandadan bagaj açmayı da aktif ettik arkadaşlar şöyle. Bagajımız bıraktı gördüğünüz üzere. Hayırlısı olsun.